Daha önceki haberlerimizde Afyonkarahisar'daki fuhuş pazarını gözler önüne sermiştik. Haberimizin ikinci perdesinde meydana gelen bir olayı sizlere aktaracağız. İmaret Camii bahçesinde bir şahsın şüpheli hareketleri üzerine ekiplerimiz takibe başladı. Takip neticesinde bu şahsın pek çok kişiyle pazarlık yaptığını, ardından İmaret Camii içerisinde oradaki jargonla çark denilen olayı gerçekleştirdiğini gördük. İşte şimdi pazarlık alanının olduğu kısmı sizlere göstereceğiz. Söz konusu şahıs İmaret Camii'nin bahçesine geldikten sonra hemen bu köşede ilk pazarlığını gerçekleştirdi. Taraflar pazarlıkta anlaşamayınca bulunduğu yerden ayrılarak başka kurbanların peşine düştü. Şahıs İmaret Camii'nin bahçesinde bir süre dolaştıktan sonra hemen arkamda görmüş olduğunuz Gedik Ahmet Paşa Medresesi'nin etrafında dolaşmaya başladı. Tam şu anda arkamda görmüş olduğunuz yeri daha önce sizlere haberlerimizde göstermiştik. Şimdi aşağıya inerek alanın ne kadar sote olduğunu da ayrıca göstereceğiz. Şu anda hemen yan tarafımda görmüş olduğunuz alan burada İmaret Camii bahçesinde yapılan pazarlık sonrası gelinerek fuhuş alanı olarak kullanılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi eski bir sünger bulunmakla beraber biraz daha ilerlediğimizde bu soteliği görmüş olmanız mümkün olacak. Şu anda bulunduğumuz alan dışarıyla tamamen görüntü noktasında izole edilmiş bir alan. Fuhuşun yapıldığı yerin tam olarak sıfır noktasındayız. Buradaki mahalle sakinleri bir an önce bu mezbeleliğin kaldırılarak buradaki ağaçların budanmasını istiyor.